Sayın Genel Başkan bahsetti. Taşerondan geçen işçilerin çoğunluğunu oluşturduğu çok düşük ücretli bir grup, asgari ücret düzeyinde çalışan bir grup vardı. Bunlar da 315 bin kişiydi. Bunların ücretlerine biz aylık 500 lira bir düzeltme yaptık. Yani 4100 lira civarında bir düzeltme yaptık. Bunu çok önemli buluyorum. Bu belki de seyyanen yapılan en yüksek, bugüne kadar ne kadar dönem dönem bakılabilir ama en yüksek bir zam olduğunu altını çizmek isterim. Bu çok önemli çünkü bundan sonra da toplam işçilerimizle yaptığımız pazarlık sonunda vardığımız artış oranından da ayrıca bunlar etkilenecek. Yani ondan da faydalanacaklar. Onlar da faydalandıkları durumda tabloda da görüleceği gibi %34.62 oranında bu en düşük ücretli işçilerimiz bu toplu sözleşmeden istifade etme fırsatı elde etmişlerdir. Bu sözleşmeyle böyle bir uzlaşmanın ortaya çıkması bence çok önemlidir. Biz bu çerçevede tabloda da görüldüğü gibi birinci 6 ay için %12, ikinci 6 ay için %5 olmak üzere enflasyon farkı da tabii %21'lik bir ciddi bir ortalama zama ulaştık. Ama bunun bütünün içinde bakmak lazım. Yani toplam bütün işçilere yansıyan oranının %27.17 olduğunu ifade etmek isterim. Bu çok ciddi bir artıştır. Kamu aylık ücretinin 5835 liraya ulaştığını, bu ortalama ücret olduğunu, bunun altını çizmek isterim. Tabii bu oranlar %27, %34 oranları oldukça ciddi bir artıştır. Bunun elbette ki kamuya bir maliyeti vardır ama bu maliyeti dikkate alan bir yaklaşımı Türk ekonomisinin imkanları içerisinde gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Tabii bu sözleşmede sadece bunu gerçekleştirmedik. Bence Türk çalışma hayatında bir ilk olarak ilk defa toplam orana yaklaşık %3 oranında yansıyan bir hizmet zammı konusunda bir anlaşmaya, bir uzlaşmaya vardık. Bunun da ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii Sayın Genel Başkan bahsettiler. Özellikle orman işçilerinin, geçici işçilerin ormanında da bunların sayısı oldukça fazla. Bunların kadroya alınması konusunda da bu sözleşme içerisinde bir anlayış birliğine vardık. Tabii çeşitli sektörlerde, işte madende, yeraltı madeninde, yer üstünde çalışan maden işçilerinde, petrol iş kolunda ve şeker iş kolunda, sektörün Harbiş'te, sektörün kendi iç, her bir iş kolunun kendi iç sorunları konusunda da kapsamlı bir çalışma yaptık. Onlarda da çok ciddi bir düzenleme yaptık. Bütün bu oranların aynı zamanda bütün sosyal hakları da aynı ölçüde artırdığının altını çizmek isterim. Yani bu oranlar sadece ücretlere yansımadı, sosyal haklara da aynı oranlarda yansıdığını belirtmek isterim.